Herkese merhaba. Bugün size Mists of Trina'da Maze'deki mobları duvarın arkasından nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. İlk alanda yalnızca iki mob olduğu için özellikle yüksek anahtarlarda bayağı zaman kaybı oluyor ve zamanı verimli kullanmak için mobları çekmek fayda sağlıyor. İlk olarak Priest ile gösteriyorum fakat bu yöntemi 40 yard talent'ı olan her sınıf için kullanabilirsiniz. Pygmy Oil adında bir potion'umuz var. Bunu Auction House'dan alabilirsiniz. İlk boss öldükten sonra bu potion'u 8-9 defa spamlemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi potion boyutunuzu küçültüyor ve sonunda böyle bir şekil alıyorsunuz. Sonrasında ise tam bu gösterdiğim lokasyonda durarak talent'ınızı kullanmanız yeterli. Line of sight uyarısı alırsanız sağa sola 2-3 defa hareket ederek doğru lokasyonu bulabilirsiniz. Bu aşamada moblar direkt size charge edecektir ve ölme ihtimaliniz var. Meld yaptığınızda ise moblar geri gider. Bu nedenle takımınızda bulunan paladinin size BoP vermesi gerekiyor. Göstereceğim ikinci karakter Druid. Druid için Flap adlı bir beceriye ihtiyacınız var. Fakat bu bir talent değil. Eğer Flap'i daha önce almadıysanız talentlarınızın içinde bulunan Dreamwalker'ı kullanarak Moonglade'e gitmeniz gerekiyor. Ardından Moonglade'de Lorilla Wintersong adlı NPC'den Flap'i alabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey tam olarak bu lokasyondan Wild Charge adlı talentınızı kullanarak anında Flap'e basmak ve target'ınızı dotlamak. Mobları bu şekilde kolayca çekebilirsiniz. Evoker olarak bu mobları çekmek için Paradox talent'ına ihtiyacınız var. Bu sayede range'iniz artacak. Yine bu lokasyondan Paradox kullanıp iki defa Hover kullanarak mobları çekmeniz mümkün. Evoker normalde 40 yarda sahip değil biliyorsunuz. Ben bir de Potion ve Paradox kullanarak denemek istedim. Gördüğünüz gibi öncelikle potionlarımı kullandım ve sonrasında da Paradox kullanarak gösterdiğim lokasyondan mobu çekebildim. İşe yaradı yani. Bu pullları anahtarda denemeden önce bir Mythic 0'da mutlaka denemenizi ve pratik yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle potion kullanmayacaksanız birazcık pratik gerektiriyor ve her zaman olmayabiliyor. Genelde DPS kaybetmemek için healer'ların yapması daha iyi olabilir. Ama tabii ki parti kompozisyonunuza göre de değişir. Tanka önden bilgi vermeden kesinlikle yapmayın çünkü agroyu sizden almaya çalışırken wipe'a neden olabilir. Umarım yardımcı olmuştur ve dungeon süreleriniz biraz olsun kısalır. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.